Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber 2061'deki CK Team Krallığı'nın pre-KVK'sı bugün bitmek üzere. Neler oldu, neler yapıldı, kaç puan yaptık, kaçıncı sıradayız, bizim puanımız ne ya da ilk 10'daki oyuncular kimler? Ufak bir bununla alakalı bir detay incelemesi yapacağız bu videoda. Bu arada Lilith tarafından sistemden gönderilen güzel bir avatar var burada. Tabii ki de ben de şöyle düşünmüştüm. Hani biz bir Rise of Kingdoms resmi içerik üreticisi olduğum için dedim acaba bana özel mi diye, ama özel değil. 50 euro yani 50 dolar ve üzeri yatırım yapan tüm hesaplarda bu avatar bütün oyunculara sunulmuş durumda. Eğer siz de 50 dolar ve üzeri yatırım yaptığınızı düşünüyorsanız buradan sistem tarafından gönderilen bir mesaj var. Sanırım gitti ben orada çünkü aldım, yok burada en üstte. Yeni avatar açıldı diyor. Burada bir normal şartlarda bunun maliyeti 50 dolar. Bunu almak isterseniz bir 50 dolar ödemeniz gerekiyor. Ama sistem herhangi bir şekilde 50 dolar ve üzeri yatırım yaptıysanız size bunu hediye olarak veriyor arkadaşlar. Şu anda ekmek peynir gibi bütün oyunculara dağıtılmış durumda. Hemen uzatmadan şöyle bir videomuza geçelim. Biliyorsunuz krallığımız 2061 pre-KVK'da geçen KVK, pre-KVK olduğu gibi bu KVK'da, yani bu pre-KVK'da da inanılmaz bir performans sergiledi bu krallık. Benim normal sıram 6.2 milyon puanla 123. sırada. Daha düne kadar, bir önceki güne kadar ilk 10'un içerisindeydim. Fakat eğitimde bayağı bir sonuçlar değişti. Önce şöyle bir krallık sıralamasına bakalım. Krallık sıralaması olarak 2061 Swords Krallığı 844 milyon bir puan yaptı arkadaşlar. Bizim bulunduğumuz CK Team yani Sword 2061 Krallığı. İkinci sırada 3160 var. 675 milyon gibi bir puan. Hemen hemen aşağı yukarı 200 milyona yakın, yani 170 milyon gibi bir fark atmış durumdayız. Bu fark aslında daha da fazlaydı ama artıyor, azalıyor. Bu saatten sonra zaten birinciliği alma şansları artık çok çok zor. Üçüncü sırada da yine bir ateş kampından 3151 Krallığı 615 milyon bir puan yapmış. 1017 var 564 milyon. 1020 var 487 milyon. 3232 var 471 milyon. 2369 449 milyon. 1934 var 417 milyon. Sonra burada baya baya bir azalıyor. Toprak kampında 1233. Buraya bir bakmak istiyorum bu videoda. 74 milyon bir puan yapmışlar. Normal bir puan değil. Baya baya altlarda aşağılarda kalmış. Tabii ki de buradaki birçok krallık aslında bu şekilde ama yine de ilk 3'e baktığınız zaman İyi bir aktivite var gibi gözüküyor. Biliyorsunuz bu KVK'da su kampı ve rüzgar kampı bizimle müttefik. Ateş kampıyla da toprak kampı müttefik. Burada toprak kampı için 1233'ün bu durumda olması bayağı bir sıkıntı. Bizim için de şöyle bir durum var. 1208 bizimle aynı koalisyonda olan bir krallık. Burası da 172 milyon bir puan yapmış. Bu çok çok düşük bir rakam. Ama genele baktığımız zaman rüzgar kampı ve ateş kampı çok çok geride kalmış. Bu görünen haritaya, görünen resme göre. Belirttiğim gibi krallık sıralaması bu şekilde arkadaşlar. Birazdan şu krallıklara da bakarız. Şimdi bir bireysel sıralamaya gireyim. CK Team CK1 Umut abinin ana hesabı 110 milyon bir puan yapmış. Gerçekten inanılmaz bir rakam. CK Team CK2 yine Umut abinin ikinci hesabı 61 milyon bir puan yapmış. Şöyle ilk ona bakıyorum. Bizim krallıktan başka var mı? The Witcher var. 20 milyon puan yapmış. 11. sırada mesela yine bizden bir oyuncu var. İlk 20'ye bakalım. Del diye bir oyuncu var. Ötüken TR var. İlk 20'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Yani ilk 20'de 7 tane 20-61'den oyuncu var. 12 tane krallık var. Bu çok çok iyi bir rakam. 20-61 için geçen KVK, yani geçen pre KVK'da da yine inanılmaz bir performans sergilemişti. 20-61. Bu konuda hakkını veren, oynayan bu oyunu krallıklardan gerçekten bir tanesi Türk Krallığı olarak. Şimdi benim puanımı belirttim. Benim puanım yine bu KVK, pre KVK'da da düşük. Çünkü çantamda çok fazla aman aman bir hızlandırma yok. Yani kötü değil tabii ki de, idare edecek bir hızlandırma. Bunu birçoğunu da kullandım. AP de yine aynı şekilde çok fazla bir AP'm olmadığı için bu KVK böyle bir yol haritası izledim. Şöyle hemen bir CK Team ya da krallıklardan devam edelim. Mesela 2061'i zaten biliyoruz. 3160'a bir bakalım. Bunları incelemiştik ama bazen bazı incelemediğimiz krallıklar vardı. Mesela sadece bizim koalisyonu ve bizim müttefik krallıkları incelemiştik. Burayı incelememiştik. Hemen buraya bir göz atalım. Bir yorum yapalım, bir değerlendirelim. 60 OP, 9.7 milyar bir gücü var. 22 seviye birlik hediyesi. Yeni bir krallık olmasına rağmen kötü değil. Bakın burada da yine bu avatarları almışlar. Çok böyle aman aman bir şey gözükmüyor en azından şeye baktığımız zaman, yönetim ekibine baktığımız zaman 5 milyar, 3.7 milyar, 2.2 milyar falan. 100 milyonun üzerinde oyuncu var mı diye bakıyorum. 100 milyonun üzerinde oyuncu bir Tanner diye birisi var. Sanırım Türk değil zaten.
Genel anlamda 2061 ile kıyasladığımız zaman çok çok aman aman böyle bir şeyleri yok arkadaşlar. Yani bu KVK'dan geçen KVK olduğu gibi yine bir umudumuz var ama tabii ki de bir krallık ya da bir koalisyon ne kadar iyi olursa olsun, yani bir kamp ne kadar iyi olursa olsun müttefik de bu oyunda çok önemli. Bunu her zaman her sıkıntı KVK'da olduğu gibi bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Mesela benim kendi krallığımda da iyi bir KVK geçiriyorsun, iyi bir KVK oynuyorsun ama müttefik olmuş olduğun kamp başarılı olmadığı zaman senin çok çok iyi olman bir şey ifade etmiyor. Bazen KVK'larda görüyoruz işte 3 vs 1, 2 vs 1, 4 vs 1 atan kamplar oluyor. Fakat bu sitlerde bu tarz şeyler çok kolay değil. Onu da belirtmek istiyorum. Dediğim gibi ama bu KVK'dan umudum kesinlikle var. Burası da 3151 yine yeni bir krallık. 23 seviye bir hediye var. Hediye sandığı var seviyesi. Hemen burayı da bir inceleyelim. Tabii ki bunlar yeni krallıklar olduğu için arkadaşlar öyle aman aman çok büyük böyle kill puanına sahip oyuncular görmek çok normal değil. Ama bizimle eşleştiklerine göre yine de kill puanları aşağı yukarı bizimki kadar olmasa da yine iyidir yani. Burası da dediğim gibi yeni bir krallık. Burada yine güzel bir oyuncu var. Şurada da bir tane oyuncu var. 11 milyar kill puanı var. Ardından başka 100 milyon ve 100 milyona yakın oyuncu göremiyorum. R2'de de birkaç tane oyuncuları var. Pre-KVK için durum bu şekilde arkadaşlar. Hala yağmacı kalesi kesmeye devam ediyoruz. Bugün UTC sıfırlandığında KVK haritasına geçmiş olacağız. Belirttiğim gibi puanım 6.2 milyon. Krallık sıralaması olarak 845 milyon gibi bir güzel bir rakama ulaşmış durumdayız. 2061 olarak. Umut abi ilk iki hesabıyla, kendi ana iki hesabıyla burada birinciliğe ambargo koymuş. Maksimum bu saatten sonra zaten ikinci sıraya geçmesi mümkün değil bu Red Thor denilen arkadaşın. Çünkü hani eğitim olsa, eğitim günü olsa büyük ihtimalle zorlayabilirdi, üstüne çıkabilirdi ama yağmacı konusunda artık ilk iki sırayı Umut abi bu şekilde kapmış. Zaten birincilik garanti, ikincilik de kesinlikle garanti de. Son durum bu. İlk 20'de 7 tane oyuncu var. 20-61 yine geçen KVK olduğu gibi, geçen pre KVK'da da olduğu gibi bu KVK güzel bir sonuç, güzel bir en azından nasıl anlatabilirim? Ya iyi bir tablo çizecektir. Bu konuda sıkıntı yok arkadaşlar. Bu videoyu izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine başka bir krallıkta 22.75'te de bir hesap var. Orada da bir pre KVK söz konusu. Orada farklı bir durum var. Birçok krallık falan var. 30-35 tane krallık var. Çok değişik bir KVK. Onunla alakalı da bir video gelecek. Dediğim gibi umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. İzlediyseniz, hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.